Herkese merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar. Bugün
Evet arkadaşlar, bu arada ben hep eski videolarımızı yüklüyorum bu kanala. O yüzden şimdi yeni bir video çekelim dedik. Gözümü neden takmadım bilmiyorum. Evet arkadaşlar, bugün ne oynuyoruz Adaş?
kim daha?
Hayır, ben kimim?
Ha, ben kimim?
Şimdi bir tane ünlü veya şey seçeceğiz. Ben onu kafamıza yazacağım burada şeyde, internetten yani bir şeyler düzenlemede. Evet arkadaşlar, ve onu biz birbirimize sorular sorarak mesela sarı saçlı, mavi gözlü mü, bu mu? <clears throat> Bir o da evet veya hayır diyebilecek. İlk kimle başlayalım?
İlk senle başlayalım.
Tamam arkadaşlar. Ben bir tane seçtim. Evet, sormaya başla. Kız mı erkek mi? Oyuncu mu, şarkıcı mı, YouTuber mı falan.
Kız mı?
Hayır.
Erkek mi?
Evet.
Hayvan mı?
<laughs> Hayır. Hayvan değil hadi. Ya ünlü ya oyuncu. Ya oyuncu ya şarkıcı ya YouTuber.
Ha. Ünlü mü?
Hayır işte YouTuber mı şarkıcı mı şey mi?
YouTuber mı?
Hayır. Bu arada arkadaşlar ya söylemek istiyorum ama o çok belli olur ya. Neyse.
Ne oldu?
Evet Adaş, hadi devam et.
Başka hangi meslekler vardı?
Hayır, sadece YouTuber, şarkıcı ve oyuncu olabilir. Arkadaşlar.
Oyuncu. Oyuncu mu?
Hayır.
Şarkıcı mı?
Hı hı. Evet yani.
Hmm.
Ah, <laughs> kavga çıktı arkadaşlar. <laughs> Neyse.
Simba burada.
Bu arada arkadaşlar ben normalde Gupse Özay'ı söyleyecektim. Ama Gupse Özay benim en sevdiğim oyuncu. Ama onu çok, çok kolay bulduk diye söylemedim.
Bekle bir şey. Aslında onu kolay bilmez. Kaç yaşında?
Şu an yaşasaydı kaç yaşında olduğunu bilmiyorum ama öldü.
Barış Manço.
Öldü dememden anladı ya.
Hayır. Normalde de anlardım.
Hı. Barış Manço. Hatta benim en sevdiğim şarkısı, yani en sevdiğim şarkıcı o, bir de en sevdiğim şarkı onun şarkısı. Hava ayaz mı ayaz, ellerim ceplerimde.
Çok söyleme.
Niye?
Ya hayvan da olsun ya.
Ne hayvanı da. Tamam, şimdi adı bir tane oyuncu, şarkıcı veya YouTuber seçiyor.
Hmm.
Ama YouTuber çok şey yapmayalım ya. Sonra linç falan yeriz.
Tamam, buldum.
Şarkıcı mı?
Hayır.
Oyuncu mu?
Hayır.
YouTuber mı?
Evet.
Ya Ada kesin onu seçti. Ada ya niye YouTuber seçiyorsun ki ya? Oyuncu veya şarkıcı seçsene. Bu arada çünkü seçecek çünkü biz hiç yabancı bilmiyoruz.
Pes dersen söyleyeyim. Okey, pes dersen söyleyeyim.
Hayır. Evet.
Ay arkadaşlar.
O yukarıda yazacak, Ada şuradan da yazacak.
Evet.
Saçları hangi renk? Ay, saçları sarı mı?
Evet.
Babam kısmına kırpma da başka bir şey seç.
Ya hayır. Pes ya, pes de.
Kaç abonesi var? Kaç abonesi var?
Onu bilmiyorum. Onu bilmiyoruz maalesef.
Yani milyondan fazla mı?
Ne?
Milyondan fazla mı?
Ya bilmiyorum işte. Öykü pes dersen söyleyeyim var.
Hayır, pes demeyeceğim.
İçimden söyledim.
Ne? Şarkısı var mı?
Şarkısı. Var.
Şarkısı var.
Var mı ya? Vallahi var mı? Bilmiyorum.
Anne de bir tane YouTuber seçti. Sabahtan beri bir sürü tahmin üretiyorum, bilmiyorum. Bilemiyorum.
Bilmiyorum dersen çok güzelsin.
Pes.
Uzun makarna.
Ya. Ada ya. Ha, niye onu seçiyorsun?
Ne? Sana bir şey seçmek istedim.
Şarkısı var burada 4 tane.
Aa, onu bilmiyorum ben. Yani hiç izlemedim.
Evet, o zaman ben...
Şimdi sen tut.
Evet arkadaşlar, ne seçsem? Ben de zor seçeceğim görüyorsun ama ben YouTuber seçmeyeceğim. Şöyle düşüneyim bir dakika. <laughs> Hemen bir düşünüp geliyorum. Tamam hadi.
Ay.
Buldum arkadaşlar. Hadi sorular başlıyor.
YouTuber mı?
Hayır.
Erkek mi kız mı?
Erkek.
Şarkıcı mı? Başka?
Bu arada uzun makarna şarkıcı.
Oyuncu mu?
Evet, oyuncu.
He, oyuncu.
Benim en sevdiğim erkek oyuncu dermişim.
Barış Manço'yu seçtin zaten.
Şarkıcı o ada.
Tabii o şarkıcı değil. Oyuncu.
Hadi belki kızlı ol ada.
Ay, adını unuttum.
Bir tane filmini bir şeyini söyleyebilirsin.
Avrupa yakasında olan şey mi?
Aa, keşke ondan seçseydim. Hayır. Avrupa Yakası'nı oynamadım.
Ya. Yaşı kaç?
18'e giriyor gibi galiba. 18 küsür.
O zaman biraz küçük.
Ay 10 küsür mü? Ya küçük evet. Bir tane bir şey söyleyeceğim ama o zaman da bilirsin ya. Bırak saçımı öyle bir şey yaptık.
Sor.
Ne?
Sor. Bilemem.
Hayır. O zaman bilirsin. %100 bilirsin o zaman. Bir şey söylersen. %100 yani. %1 milyon hatta.
Bir şey soracağım.
Hı.
Hangi şeyde oynuyor?
Oo, onu söylersem zaten biliyorsun.
Bilemem ki.
Hayır biliyorsun.
Ben çoğu filmi izlemedim. Ya Görümce, Eltilerin Savaşı, Deliha.
Arkadaşlar evet biz bu arada bu söze hayranıyız. Hatta benim en sevdiğim oyuncu posterini yapıştıracağım odama yakında. Evet bu arada posterini bastırdım yapıştıracağım.
Çok yakında.
Evet. Odam boyadıktan sonra. Bu arada abla kardeş izlediniz mi?
Ya hala mı ya?
İzlemediyseniz bu videodan sonra <laughs> neyse. Evet hadi. Soru sor.
Başka soru var mı ki? Çok çabuk pesmez.
Ada. Tamam hadi istersen.
Ne? Pes.
Berat Efe Parlar. Kafamda yazıyordu zaten, siz çok önceden bildiniz.
Belki bilmemişler.
Evet şimdi hatta son bir kere bir tane sorsun.
Aklıma bir fikir geldi. Tuttum.
Oyuncu mu?
Hayır.
Şarkıcı mı?
Evet.
Sarı saçlı mı?
Hayır.
Turuncu saçlı mı?
Onu bilmiyorum ben.
Adı sen hiçbir şey bilmiyorsun ya.
Çünkü dikkat etmiyor. Etmedim. Ne?
Şarkıları hangi tür yani, pop mu? Rap mi?
Onu söylersen bilirsin.
Pop yani o zaman.
Onu söylersen bilirsin.
Ceza mı yoksa? Ha kız mı erkek mi?
Kız.
Ceren Yıldız mı?
O şarkıcı değil.
O şarkıcı, onun şarkısı var ya.
Hı.
Ara. A neydi? Ara ara ara. Neydi ya unuttum. Neyse. Bir de seviyorsanlar var. Seviyorum. <laughs> Neyse tamam.
Seviyorsan.
Evet arkadaşlar. Saçı kahverengi mi?
Öte kahverengi mi diye bir şey yok ya.
Kahverengi mi saçı? Evet veya hayır diyeceksin.
Ya saçın rengini bilmiyorum.
Of ada sen.
Dikkat etmedim çünkü. Şarkılarına dikkat etmedim.
Şey mi? Keşke 3 tane tahmin hakkımız olsaydı. Ama zaten ya istediğimiz kadar tahmin hakkımız var. Evet. Saçı. <laughs> Saçı tamam, saçını sormayacağım. <laughs> Aklıma soru gelmiyor. Gözü hangi renk?
Gözün içini ben nereden göreyim?
Saçı uzun mu kısa mı?
Kısa.
Şey mi? Neydi ya?
Vallahi sen bu kadar düşünmezdin bildiğim şey. Biliyorsun yani sen.
Çok seviyor muyum?
Onu bilmiyorum.
Melis!
Evet.
Bu arada kahverengi saçlı. <laughs> Evet arkadaşlar şu an kazanan kim oldu?
Ada galiba. Aynen. Ada ikisinde birli. Mi?
Evet hatta. Evet.
Hayır, Berat Efe ha eşitiz.
Ah! Son bir tane daha.
O zaman eşit bitiriyoruz. Kardeşler eşittir. Ya.
Bırak beni.
Öpeyim.
Ha ha. Bugün öptüm.
<laughs> Abla kardeş filmindeki kamera arkası gibi. Neyse. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyoruz.
Hepinizi çok seviyorum.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın. Bay bay.
Bay bay.